Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün pratik böyle sabah kahvaltılarına yapabileceğimiz güzel bir sunum yapmaya çalışacağım. Yumurtalarımı yıkadım, ocağa aldım, tuz attım ve haşladım. Bence pişti, artık ocaktan alacağız. Yumurtalarımı soğuk suya koydum ve artık şimdi kabuklarını soyuyoruz. Tuz atmama rağmen gene birazcık bu çatlamış. Şöyle hepsini soyuyoruz. Ortadan böldüğümüz yumurtalarımızı güzel şöyle sade beyaz tabak da olabilir. Az olduğu için ben beyaz tabak çok büyüktü, o yüzden böyle yaptım. Şöyle mesafeli mesafeli koyalım ve dilimlediğimiz kaşarlarımızı biraz tabii böyle hafiften tuz, hepsine az az biraz tuz sepeliyorum ve şöyle pul biber ediyoruz. Pul biberimi de yapayım. Sevmeyen olursa gerek yok ama az az şöyle biraz pul biber yapıyoruz. Bunun aroması ağza gelsin diye. Sonra kaşarlarımızı koyuyoruz. Tam böyle üzerlerine. Ve şimdi üzerlerine de böyle küçük küçük kestiğimiz marullarımızı ilave ediyoruz. Şöyle. Ve bunların üzerlerine de dilim yaptığımız domateslerimizi koyacağız. Domateslerimizin üzerine de şöyle maydanozlarımızı koyacağız. Görünüm daha güzel, şık olsun diye. Şöyle. Şimdi son aşamada da hafiften şöyle ortaya bir böyle yumurta da koyabilirsiniz ama boş kalmasın, daha şık olsun diyerekten bu marul ve domates karışımı yapabiliriz. Ve şöyle hafiften bir çörek otu sepeleyeceğiz. Çörek otu biliyorsunuz çok şifalı ve faydalı.
Evet, artık sunuma hazır yumurtalarımız. Sizlere de bir fikir olsun diye paylaştım. Gayet güzel ve doyurucu, kaşarı var, domates, her şeyi. Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeyi nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.